Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar çift hesaplaşma oynuyoruz şu anda. Yani Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Gökhan Dikmen var. Gökhan Dikmen'in kanalında da şu i butonundan bakabilirsin. Çok güzel videolar çekiyor. Şimdi başladık bakalım. Ben Bo aldım, o da Jacky aldı. Onları alsın. Ben de şuradaki şeyi alayım. İlk defa ben bu kendi şeyinden oynadığım için oynayamıyorum fazla. Ben hep klavyeyle oynamıştım. Şimdi oynayamıyorum yani. Evet, bakalım tarihler yazabilecek miyiz? Geç şuraya geç. Oo. Robot alıyorlar. Robot bizimdir la. Evet, onu aldık. %100 tamam. Evet. 6 enerjimiz çok güzel. Bir tane daha robot geldi. Orada Rosa var. Eğer Rosa onları alırsa %100 öldük. Oo, Rosa'nın 4 enerjisi var. Çok güzel. Bizim için kötü ama kendisi için çok iyi. Robotu biz alırsak, robotu biz alalım. Oo, Rosa'ya. Rosa'ya bak, tamam, Rosa iyi. Rosa iyi, tamam. Bir enerjisi var. Öldürdük Rosa'yı da. Şu anda hesaplaşma. Şu ultiyi bir yere atmam lazım. Şu adamın nerede olduğunu öğrensem. Evet, o robotu da biz alacağız herhalde. Oo, bana vurdu. Sen kime vuruyorsun kardeş? Şimdi orada da bir Rosa var. Şimdi ben ne yapsam o Rosa'ya? Allah, yanlış yere vurdum. İşte. Ben yine bir ulti atayım şuraya. Şöyle attım. Çok güzel yere attım şu anda. Onu bir sarstı, korkuttu. Bu arada Gökhan Dikmen aldı onları. Aa, kaptırdık be. Dur dur, benim mouse oynamıyor. Allah. Bütün enerjilerimiz gitti. Evet. Neyse. İkinci olduk. Çok güzel. Zaten mega kutu alacağım. 7000 kupa olacağım. Bizim için çok iyi yani. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Bakalım ikinci maçımızda ne olacak. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da geçtik. Bakalım şimdiki maçta ne yapacağız? Ben kendi oyun koluma geçeyim. Aynen. Gökhan Dikmen Bibi aldı. Ben de yine aynı şey aldım. Neydi bu adam? Bu aldım.
Şöyle şurada bir Jessie var. Jessie'yi alırız. Şimdi canı çok az. Alamadık. Ben de alacağım abi. Al, ay 88 can nedir arkadaşlar? Şimdi Jessie onu almasın. O. O. Jackie geldi. Lan benim bilgisayar donuyor. Tam zamanda doldum bilgisayar. Aferin. Bak şimdi Jackie'nin oraya attık mı? Ay atamadık. Robotu Jackie'yi öldürürsen var ya seni öldürmem. Aferin. Ama öldürecek. Şimdi robotun karşı yakasına geçmem lazım yoksa ölürüm. Aynen. Şu anda 5 takım kaldı. 5 çarpı 2 10. Yani 10 kişi kaldı şu anda. Daha çok kişi var. Oo. Harita çökecek lan. Şu robot da bizim olsun lütfen. Allah sıkıştım, sıkıştım. Sıkıştım, hayır. O robot da bizim. Evet. Bize oradan yardım ediyorlar zaten. Ben şuraya saklanayım da. Harita çökecek biraz sonra zaten. O Allah robot gelmiş görmedim lan. Yes, birinci olduk. Aynı anda vurdular kendilerine ve birinci olduk. Çok güzel.
Obedience of the enemy makes our strength.
Evet. Yine geldik. Evet. Üçüncü maçımıza geçelim mi sence? Bence geçelim ya. Çünkü daha 4 dakika oldu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah videomuzu beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Ve like atın da. İnşallah sizin için çok güzel bir video hazırlamışımdır. O kadar da kaliteli değil ama görüşürüz.